Kayıp zamanın ardında. Kıyı Fortes, kendine has bir hüzünle doluydu. Her sokak, her köşe bir sır saklıyordu. Şehrin karanlıklarına alışık bir dedektif olarak, Amandra, bir sabah yine kendisini tezgahın başında, eski dosyalarla çevrili bir odada bulmuştu. Hava, sabahın erken saatlerinde griydi. Denizin tuzlu rüzgarı odanın pencere camlarına vuruyordu. Amandra, gözlüğünü takarken, masanın üstündeki yeni dosyayı incelemeye başladı. Dosya adı: Kaybolan Zamanca. Elindeki dosya, Kıyı Fortes'in en prestijli iş adamlarından biri olan Tobias Lammer'ın kaybolduğu bir vakayı içeriyordu. Lammer, şehrin ünlü inşaat şirketlerinden birinin sahibiydi ve son birkaç haftadır etrafındaki herkesin dikkatini çekecek kadar garip hareketler sergiliyordu. Geceleri, yalnız başına şehrin terk edilmiş köylerine gitmekten, eski malikanesinde sesler duymaktan şikayetçiydi. Son olarak, bir sabah, evinde sabah kahvaltısına bile gelmeden kayboldu. Amandra, Tobias'ı tanımıyordu. Ama dosyayı incelediğinde hemen fark ettiği bir şey vardı. Her şeyin normal başladığı ve sonra aniden değiştiği izlenimi. Tobias'ın kaybolduğu gün, eşyalarına hiç zarar verilmemişti. Çantasını, ceketini, hatta cep telefonunu bile yerinde bırakmıştı. Sanki aniden bir yere gitmeye karar vermiş ve ortadan kaybolmuş gibiydi. İlk olarak, Amandra kaybolan adamın malikanesini incelemek için yola çıktı. Lammer ailesinin eski malikanesi, şehre tepeden bakan terk edilmiş bir tepeye kurulmuştu. Etrafındaki ormanlık alan, bir zamanlar görkemli bir bahçeyken şimdi harabe halindeydi. Amandra, giriş kapısına kadar ilerlediğinde, dikkatini çeken ilk şey kapının ardında bir anahtarın gizli bir kutuya yerleştirilmiş olmasıydı. Kutuyu açtığında, içeride birkaç eski fotoğraf ve bir kırık saat vardı. Saat, garip bir şekilde durmuştu. Tam 3:15 T. Ama ne ilginçtir ki, bu saatin yanı başında bir başka fotoğraf vardı. Tobias Lammer, gülümsediği bir resmi ve arka planda kaybolmuş bir kadın silüeti. Amandra'nın dikkatini çeken şey, kadının gözlerindeki boşluk ve arkasındaki karanlık gölgelerdi. Amandra, hızla fotoğrafın arkasını inceledi. Orada bir yazı vardı. Zamanın kaybolduğu yer. Bu yazı, sanki bir tür şifre gibiydi. Hemen aklına, kaybolan Tobias'ın son zamanlarda eski zamanlar, kaybolan tarih hakkında sürekli konuştuğu geldi. Amandra, malikanedeki eski kütüphaneye yöneldi. Lammer'ın geçmişine dair eski kitaplar ve notlar arasında, zamana dair bir teori üzerine yazılmış bir kitap buldu. Kitabın sayfalarında zamanca kaybolmuş bir aşk ve saatin ardındaki sır gibi ifadeler bulunuyordu.
Tobias, eski bir efsaneye takıntılıydı. Bu efsaneye göre zaman kaybolduğunda bir kişinin ruhu geri dönemezdi. Amandra, kitapları ve fotoğrafları incelemeye devam ederken bir şey fark etti. Kırık saat sadece zamanın kaybolduğunu simgeliyordu. Aynı zamanda Tobias'ın kaybolduğu gün ile geçmişte kaybolan kadının kaybolduğu gün arasındaki tam bir bağlantıyı işaret ediyordu. Amandra'nın şüpheleri giderek daha belirginleşti. Tobias'ın kaybolduğu gün ile kadının kaybolduğu tarih arasında tam bir hafta fark vardı. Ancak asıl sır, bir eski aile üyesinin kaybolduğu günle ilgiliydi. Tobias'ın büyük babası, 1930'larda kaybolmuştu. Bu kayboluş, zamanla unutulmuş ve doğal ölüm olarak kabul edilmişti. Ancak, Amandra daha derine inince, büyük babanın kaybolduğu günün ardında da aynı bir saatin durduğu zaman vardı. Tüm bu ipuçları, Amandra'yı Lammer ailesinin gizli geçmişine doğru götürdü. Tobias'ın büyük babası, kaybolduğunda aslında bir zaman yolculuğuna çıkmıştı. Zamanla ilgili yaptığı deneyler yüzünden ailesi onu kaybetmişti. Tobias, büyük babasının zamanla ilgili araştırmalarını keşfetmişti ve kendi hayatını kurtarmak için aynı yolu seçmişti. Amandra, Tobias'ı bulduğunda şehrin dışında terk edilmiş bir malikanede gizleniyordu. Tobias, zamanın kaybolduğu yerin bir tür zaman tuzağı olduğunu fark etmişti. Kaybolan kadının silüeti, aslında onun geçmişte kaybolmuş olan annesiydi. Tobias, annesini bulmak için zamanla oynamış. Ama sonunda kendisi de kaybolmuştu. Amandra, Tobias'ın şaşkın bakışları arasında ona, geçmişin etkisiyle oynamanın tehlikeli olduğunu hatırlattı. Tobias, sonunda geçmişi geride bırakmak zorunda kalmıştı. Kıyı Fortes yine eski haline döndü. Ama Amandra için bu hikaye bir başka sırla tamamlanmıştı. Tobias Lammer kaybolmuş ama geçmişin etkisi ve zamanla oynama arzusu, kaybolan bir hikayenin parçası olmuştu. Amandra, ince gözlemleri ve zekasıyla kaybolmuş zamanı geri getirmeyi başarmıştı. Ama geriye yalnızca bir soru kaldı. Zamanın gerçekten kaybolduğu yer, bir insanın içindeki boşluk muydu?